Rabia kolay gelsin. Ne hazırlıyorsun misafirlerine?
Teşekkür ederim dış ses. Kahve yapıyorum. Türk kahvesi süvari bardakta Hatay usulü.
Süvari bardak nasıl bir şey oluyor?
Süvari bardak bizim Hatay'da gelen misafirlere fincanda değil de bu şekilde kahve sunduğumuz bir ikram.
Aslında bir çay bardağı mı o?
Çay bardağı ama fincanla eşit ölçüde kahve alıyor dış sesçim.
Peki kahvenin yanında ne ikram edeceksin?
Yine Hatay'dan teyzem kendi elleriyle yaptığı incir pestili. Bizim orada belben deniliyor.
O tabakta başka bir şey daha görüyorum. O nedir?
Ben Marie usulü çikolata erittim. Şu şekilde kızlara sunum yapacağım.
Rabia, unutmadan bir şey sormak istiyorum. Kapıda kızlara yeni ayakkabı teklif etmen tepki aldı. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Kızlardan saygı duymalarını beklerdim dış ses. Böyle bir tepki vermelerine gerek yoktu. Sonuçta ayakkabıların altını sildirmedim, bir şey yapmadım. Sadece ayakkabı hediye etmek istedim evimde giysinler diye. Benim böyle bir hassasiyetim var. Saygı duyarlarsa mutlu olurdum tabii ki de.
Neyse artık sağlık olsun diyelim. Ben artık içeri geçiyorum. Sen de kahvelerini al gel.
Tabii hemen geliyorum ben de.
Ha, gelinimiz de geldi. Rabia'cığım ne hazırladın?
Ben size dün Hatay havası estireceğim demiştim Aslı Hanım.
Evet.
Bizim oralarda giden misafirlere süvari bardaklarda kahve yapılır.
Bu bardakların ismi mi Süvari?
Evet, süvari bardak oluyor ama şunu belirtmek istiyorum ben. İçindeki bir fincanla eşdeğer alıyor, fazla almıyor. Ben sadece ambiyans olarak o görseli yaratmak istedim sizler için. O yüzden böyle bir şey tercih ettim.
Peki tadı lezzetinde bir farklılık var mı?
Tadı lezzetinde bir farklılık yok. Sadece üstü tatlansın diye cevizle çikolata kullandım.
Buladın etrafını.
Evet, buladım.
Yanında da soda var galiba.
Aynen öyle. Evet, soda var. Diğeri de incir pestili. Teyzem pestili kendi elleriyle yaptı. Cevize sarıp sunmak istedim.
Ellerinize sağlık canım.
Teşekkür ederim.
Yaren senden başlayalım. Nasıl buldun peki sunumu?
Sunumu biraz özensiz buldum. Çünkü benimkiler yarım, herkesinkiler tam. Yo, arkadaşın da yarım.
Hani biraz daha özenli.
Dudak payı herhalde.
Yani dudak payı değil, şimdi çikolata eriyecek ve kahvenin içine ceviz dökülecek. İlk başta döktüm, o hataya düştüm. Dedim bari ikisi oldu, diğerleri böyle olmasın dedim.
Anladım.
O yüzden öyle bir şey yaptım.
Tamam.
Özensizlikle bir alakası yok.
Yani biraz tuhaf gördüm.
Aksine özendiğim için.
Yöresel bir sunum mu bu?
Hayır, yöresel bir sunum değil, sadece bardak olarak size o ambiyansı yaşatmak istediğim için bu bardağı tercih ettim.
Hayır, Hatay'a özel bir bardak mı?
Hayır, Hatay'a özel bir bardak değil. Kahve sunumu Hatay'a özel. Süvari.
Bardak size özel.
Evet.
Anladım.
Evet, aynısını söyledi.
Peki yanında soda olması gerekiyor mu? Yani o da o senin yorumun mu yoksa bu şekilde mi servis ediliyor?
Bu şekilde mi servis ediliyor?
Benim yorumum sade su vermek istemedim çünkü pestil artı çikolata, ceviz tat şeyi olsun dedim.
Keşke şey yapsaydın.
Evet, bayağı. Denesenize içmeyi.
Yani ay pardon bir dakika.
Ne oldu kızım?
<laughs> Aslanım neden böyle şeyler yani?
Ha.
Ya bilmem, ben hoş bulmadım ya. Zevkli değil içmesi.
Allah Allah.
Evet, hiç zevk alamadım.
Zor mu geldi biraz?
Çok zor.
En hassas olduğu yeri bozuldu çünkü.
Evet, yani
Ya bilseydim sana
Ruju gitti.
benim rujum.
pipet getirirdim, kusura bak.
Efendim?
Bilseydim sana pipet getirirdim, kusura bak.
Yani bunda pipet olmaz.
Yaren ağzında kaldığını söyledi. Bence kesinlikle şov yaptı.
Ay o neydi öyle, dudaklarım falan böyle battı, makyajım bozulacak diye aklım çıktı. Biraz daha şık sunumlar denemelisin bence. Çok basitti, çok banaldi.
Evet, gerçekten içmesi çok zordu bence. Ben de öyle düşünüyorum. Yani hak veriyorum bu konuda.
Keyifle kahvemi içemiyorum. Üzerime dökeceğim diye korkuyorum. Yedek kıyafetim de olmadığı için yayına devam etmek için de mecbur bir şekilde ben bu kahveyi içemiyorum.
Şunu mu anladınız kızlar? Yani Hatay'a ait size süvari yapacağım deyince bakır tepside mi getirseydim ya da bakır
Daha hoş olurdu.
Daha iyi olurdu,
Bak kendi
bardakta mı?
çok iyi olurdu.
ağzınla söylüyorsun.
Bakır tepsi dediğim künefe tepsisi size kastettiğim, yani onun da hoş bir görüntü olacağını
Yani bu olmadı.
Hayır.
düşünmüyorum.
Küçük özel sunum tepsileri oluyor zaten. İster bunun bakır oluyor, ister cam oluyor, ister plastiği oluyor. Hani o sana kalmış.
Gümüş de olabilirdi.
Yani onu koyucu yöresel mi olacak?
Hayır, onu demek istemiyorum. Bir tanem, anlamıyorsun.
O ambiyansı verebilecekti.
Aslında şöyle bir şey var, yöreseli basitleştirmişsin
Bu
Evet.
bu sunumla.
ben yöreselliği göremiyorum.
Kızlar, kahve sunumunun yöreselliği yok. Anladınız mı? Ben size
Ama var
Ama var diyorsun, yok diyorsun.
süvari, siz benim demek istediğimi anlamıyorsunuz.
diyorsun, kafamı karıştırıyorsun.
Ben size süvari bardakta vererek o Hatay ambiyansını yaratmak istedim diyorum.
Tamam işte o ambiyansı yaratman için de bakır.
Ben şu an Hatay ambiyansını hiçbir şekilde alamadım,
Yani
Hiçbir şekilde yok.
hissedemedim.
Bitti yani bu.
tepsinin bakırlığından ziyade ben de açıkçası hani şurada peçetemi almak isteyince bayağı bir zorlanıyorum. Ya da bunu içince çarpacağım da dökeceğim diye belki biraz daha büyük olabilirdi. Çünkü güzel, evet, hoş bence.
Bence
Hı hı.
O ambiyans da güzel ama sanki biraz daha büyük olabilirdi.
burada sunumda bir...
Evet.
Ben zorlanıyorum açıkçası alırken.
Küçüklüğünde evet, hak verebileceğim size.
Sen bir şey söylemek istiyor musun?
Ben tadını pek değiştirdiğini zannetmiyorum. Sadece içerken Çok zorlanıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında ben sunum, evet.
Çikolatadan, cevizden sebepti. Bir şey soracağım, sözünü unutma. Bu çikolatalı ceviz olayı Hatay'da ben görmedim de Hatay'da var mı böyle bir şey?
Yok, Hatay'da yok. Onu ben kendimden kattım sizin için.
Kendin yorumladın. Güzel.
Evet.
Teşekkür ederiz. Kendinden bir yorum gördük en azından.
Onu da söyleyeyim. Bizim oranın kahvesi bir tık acı oluyor buranın kahvesine göre.
Evet, evet.
Hani belki alışık olmadığınız için dedim hani bir damakta tatlı bir şey bıraksın diye.
Bilirim. Bilirim. Tamam, çok güzel olmuş. Tadı çok güzel olmuştu. Evet, evet canım.
Teşekkür ederim.
Onun dışında arkadaşımızın dediği gibi de tepsi çok küçük. Kullanım açısından da kullanıma uygun değil.
Hı hı.
Yani bu sunumda bence uygun değil.
Sanki yağdanlık altı gibi tepsi.
Evet, yağdanlık altı gibi duruyor. Onu geçtim. Söylemiş olduğun Hatay havasını şu an estirmiyor tepsi. Alakası bile yok. Evet, bardak tek başına o havayı estirebilir. Onun dışında yapmış olduğun, kendi eklemiş olduğun şeyler birbirleriyle çakışıyor. Bu kadar.
Anladım. Şu bardakların 6 tanesi ne kadar bu uzun olan soda bardağı?
Teşekkür ederim. Uzun olan onları çeyizime almıştım aslanım. 35 liraya almıştım ben 3 yıl önce.
Peki süvari bardakları
Süvari bardakların 6 tanesini yine 120'ye almıştım.
Hatay'dan mı?
Yok, Hatay'dan değil, İstanbul'dan.
Buradan.
Evet.
Lokumluklar,
Lokumlukların 6 tanesi 210 lira.
bambu minik tepsiler sunumluk.
Bambu altlıklar tanesini 60 liraya almıştım.
60 TL tanesi pahalı değil mi?
Evet, evet.
Evet, çok pahalı.
Bence pahalı.
Vallahi pahalı.
Bambular öyle.
Bambu olunca pahalı oluyor aslanım.
Ay alma bambu olmasın, bambu
Bambu olmasaydı.
Bambu olmayınca şişiyor zamanla, o yüzden.
olmasın ya. Bak mobilyalarında altın var. Altın tepsi de olabilirdi yani.
Evet, hoş olur.
Hadi o zaman salon yorumuna geçelim hanımlar.
Geçelim.
Geçelim.
Afiyet olsun.